Sorumuz var. Seçimle ilgili, İzmir'le ilgili.
Hı hı.
Şimdi İzmir'de CHP'den Cemil Tugay var. AK Parti'den Hamza Dağ var.
CHP. CHP.
CHP. Neden CHP?
Cemil Tugay. Markadır.
CHP.
Tamam size de geleceğim. CHP marka olduğundan dolayı mı?
Evet.
Peki Cemil Tugay'ı tanıyor musunuz?
Tanımıyorum.
Tanımıyorsunuz. Peki Bornova için kime vereceksiniz?
CHP.
Yine CHP.
CHP.
Siz?
CHP abi.
CHP.
Sonuna kadar. AK Parti'yi ben sevmiyorum açıkça söyleyeyim. <laughs> Ben CHP'ciyim abi. Yaşım yetse CHP'yi verirdim ama seneye vereceğim.
Yani kim gelirse fark etmez.
2009
Ama abi CHP alsın. Aileme direkt söyleyeceğim. CHP'ye oy verin diye.
Siz ne diyeceksiniz?
Biz de aynı şekil.
CHP.
Hı hı.
CHP'nin dışında olmaz
Evet
Evet abi
diyorsunuz.
yok olmaz.
CHP.
Muhtarınızdan memnun musunuz?
Bizim muhtarımızdan değilim abi.
Ee, şey gün bir gör mü bir gör mü ne soyadı.
Be Besra Birgör, e, Kızılay Muhtarlığı adayı.
Besra bir gör. Kızlar muhtarı ona verin.
Yeni muhtar adayına mı?